Herkese merhabalar. Uzun bir aranın ardından tekrardan yepyeni bir videoyla bugün karşınızdayım. Bugünkü videomuzun ana başlıklarını böyle bir ele alacak olursak arkadaşlar, Instagram Story ve influencerlar diyebiliriz. Instagram'da influencerlara nasıl reklam verilir? Dikkat edilmesi gerekenler neler? Bunlar hakkında konuşacağız. Aynı zamanda bu reklam işini çok fazla kolaylaştıracak bir web site göstereceğim sizlere. Videoya geçmeden önce videoyu beğenerek ve aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İsterseniz çok da vakit kaybetmeyelim ve direkt olarak konumuza geçelim. Sosyal medya şu anda hangi sektörde olursanız olun gerçekten reklam için bir numaralı seçeneklerden bir tanesi ve sosyal medyada reklam vermenin bence en mantıklı seçeneklerinden bir tanesi de influencerlara reklam vermek. Çünkü influencer dediğimiz insanlar gerçekten büyük kitlelere hitap ediyorlar ve doğru kitleyi bulduğumuzda gerçekten bir influencer'a vereceğimiz reklamın bize geri dönüşü çok iyi olabiliyor. Instagram'da genellikle bu iş story ile yapılıyor. Influencer'lar bir story atıyor ve bu story 24 saat boyunca hesabında kalıyor. Bu 24 saatlik süre içerisinde size mutlaka eğer doğru bir yol izlediyseniz takipçi ve beğeni geliyor. Ama işte burada ilk başta bizim karşımıza çıkan en büyük problem güven problemi. Videonun başında size söylemiştim. Bir sistem, bir web site var. Bu web siteyle arkadaşlar aslında problemler kısmen çözülmüş diyebiliriz. Web sitemizin adı instajet. İçerisinde birçok seçenek de var. Bunları zaten sizlere ayrıntılı bir şekilde birazdan anlatacağım. İsterseniz çok vakit kaybetmeyelim. Ekran kaydımıza geçelim ve görelim bakalım instajet nasıl çalışıyor. Bu arada Instajet'e eğer göz atmak isterseniz açıklama kısmında linkini bırakacağım. Linke tıklayarak web sitesine ulaşabilir ve kendiniz de birebir göz atabilirsiniz. Ana sayfaya girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Bu ekranda tabii ki de ilk yapacağımız şey kayıt olmak olacak. Eğer zaten bir hesabınız varsa login'e, hesabınız yoksa sign up'a tıklayabilirsiniz. Tıkladığınızda zaten karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Buraya hemen mailinizi ve şifrenizi girerek kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Instajet'e kayıt olduğunuzda arkadaşlar karşınızda böyle bir ana sayfa bulunuyor. Bu ana sayfada üstte bir açma kapama butonu gibi bir şey görüyorsunuz. Bu butona tıkladığınızda arkadaşlar müşteri veya influencer olarak yer değiştiriyorsunuz. Yani reklam vermek için bu ekrana göz atabilirsiniz. Eğer reklam almak istiyorsanız bir influencer olarak tekrardan tıkladığınızda bu ekrana geliyorsunuz. Aslında arkadaşlar bu web site sadece reklam veren için değil. Yani sadece reklam vermek için kullanmanız şart değil burayı. Aynı zamanda siz bir influencer olarak da buraya katılım sağlayabiliyorsunuz. Yani mesela normalde burada bulunan influencerlara reklam veriyorsunuz ama aynı zamanda siz de o influencerlardan biri olabiliyorsunuz. Tabii ki bunun için belli bir kitleye sahip bir Instagram hesabınızın bulunması gerekiyor. Bu aşamada arkadaşlar yapacağımız şey hesabımıza şöyle bir tıklamak. Daha sonra buradan hangisini yapacağımızı seçmek. Ben size ikisini de göstereceğim. Eğer reklam vermek istiyorsanız My Projects'e tıklamanız gerekiyor. Eğer bir influencer olarak bu sisteme dahil olmak istiyorsanız My Accounts'a tıklamanız gerekiyor. Öncelikle sizlere bir influencer kısmını göstereyim isterseniz. My Accounts'a tıkladığımda arkadaşlar beni böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfada benim yapacağım şey nedir? Burada görmüş olduğunuz butona tıkladığımda arkadaşlar karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda benim yapacağım şey hesabımın bilgilerini girmek. Zaten burada benden hangi bilgileri istiyor bunu görüyorsunuz. Bunları girdikten sonra buradan next diyerek zaten devam edebiliyorsunuz. İleriki seçeneklerde istatistiklerinizi belirtiyorsunuz. Fiyat aralığınızı belirliyorsunuz. Böylece siz de bu sisteme bir influencer olarak dahil olabiliyorsunuz. Buradan My Projects'i seçersem arkadaşlar beni bu şekilde bir ekran karşılıyor. Bu ekranda arkadaşlar bir nevi sizin alışveriş ekranınız. Burada bir proje oluşturmanızın sebebi aslında birden fazla sayfayı barındıran bir reklam çalışması ayarlayabilecek olmanız. New Project'te de bir kez tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi bizi bir katalog karşılıyor. Bu katalogdan size uygun olan hesapları bir nevi alışveriş yapar gibi alışveriş sepetinize eklemeniz gerekiyor. Bir tane hesapla da çalışabilirsiniz, 10 tane hesapla da çalışabilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru inerek bütün sayfalara göz atabilirsiniz. Filtreler kısmı gerçekten çok önemli arkadaşlar. Eğer bir influencer'a reklam verecekseniz o influencer'ın nasıl bir kitlesi olduğunu bilmek zorundasınız. Çünkü sonuç olarak siz bir reklam vereceksiniz ve bu reklamın doğru kitleye ulaşması lazım. Filtreleri sol tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle zaten çok klasik bir şekilde bir search özelliği var. Yani burada direkt olarak hesap adını arayabilirsiniz. Aradığınız bir hesap varsa bu şekilde bulmanız çok kolay. Diğer hesaplara bakacak olursanız ve kategorilere ayırmak istiyorsanız burada kategorilere bakabileceğiniz bir filtre seçeneği var. Burada cinsiyete göre filtreleyebileceğiniz bir seçenek var. Aşağıya geldiğinizde burada ülkeye göre filtreleyebileceğiniz, dile göre filtreleyebileceğiniz, hatta şehre göre filtreleyebileceğiniz özellikler var. Bunları isterseniz kullanabiliyorsunuz. Hemen altında ise burada yaşı filtreleyebileceğiniz bir seçeneğimiz daha bulunuyor. Yani bu filtreler gerçekten kapsamlı. Bunları kullanarak doğru kitlelere hitap etmeniz mümkün. Yani bu filtreleri ayarladıktan sonra burada karşınıza sizin isteğinize daha uygun kitlelere sahip hesaplar çıkıyor ve bu hesaplara daha mantıklı bir strateji izleyerek reklam verebiliyorsunuz. Bu hesaplara bu arada göz atmak isterseniz zaten hepsinin altında görmüş olduğunuz gibi mavi bir şekilde hesaplarının adı yazıyor. Tıkladığınızda direkt olarak o Instagram hesabına sizi yönlendiriyor. Yani hesaba bizzat da gidip bakabilirsiniz. Ona göre de karar verirseniz daha mantıklı olur tabii ki. Mesela ben diyelim ki bu üstteki hesabı beğendim. Yapacağım şey buradaki alışveriş sepeti butonuna tıklamak olacak. Butona tıkladıktan sonra zaten burada görmüş olduğunuz gibi sepetim görünüyor. Buna da bir kez tıklıyorum.
Geldik ödeme aşamasına. Ödeme aşamasına direkt olarak bu ekranda da geçebilirsiniz. İsterseniz daha önceden cüzdanınıza yükleme de yapabilirsiniz. Burada seçmek tamamıyla size kalmış. Ödeme aşamasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada Stories kısmı var. Buna bir kez tıkladığınızda burada farklı seçenekler görüyorsunuz. Her sayfa bunu kendisi ayarlıyor. Yani başka bir hesap bunu 1, 2, 3 olarak sıralandırmış olabilir. Ama bu hesabın mesela 1, 3, 5 olarak sıralandırması varmış. Bu ne demek? Tek bir story için, 3 story için veya 5 story için anlaşabiliyorsunuz. Buna göre de tabii ki fiyat değişiyor. Ama genellikle indirimli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi 3 story olduğunda story başı 10 dolara denk geliyor. Ama bir story seçerseniz story başı 12 dolara denk geliyor. Bu şekilde indirimler yapıyor hesaplar. Ayarlarınızı yaptıktan sonra arkadaşlar sağ altta bulunan butona tıklayarak bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar banka kartıyla veya banka transferiyle ödeme yapmanız mümkün. Diyelim ki ödemeyi tamamladınız. Yani şu anda ödeme işleminiz tamamen tamamlandı ve siz şu anda aslında alışverişi sonlandırdınız. Peki bu sistem nasıl işliyor? Aslında siz burada ödemeyi yaptığınızda ödemeyi Instajet'e yapıyorsunuz. Yani ödemeniz direkt olarak influencer'a gitmiyor. Bu alışveriş tamamlandıktan sonra influencer'ın tamı tamına bir günü yani 24 saati var. Influencer bu 24 saat içinde sizin bu yaptığınız alışverişin karşılığını vermek zorunda. Eğer ki influencer bu 24 saat içinde bu işlemi tamamlamazsa instajet paranızı iade ediyor. Hazır paketler de var. Bu paketleri direkt olarak satın alabiliyorsunuz. Servisler kısmına tıkladığınızda hazır paketlerin olduğu sayfa zaten karşımıza çıkıyor. Bir kez tıkladığımızda bizi oraya yönlendiriyor. Hemen aşağıya indiğimizde arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli paketler bulunuyor. Bu paketlere tek tek göz atabilirsiniz. Başlangıç paketi, standart paket, profesyonel paket vesaire bu şekilde ayırmışlar. Ve bunların tabii ki hepsinin farklı farklı özellikleri oluyor. Bu sebeple bence bunlara teker teker göz atın ve hangisi işinize yarayacaksa eğer bir paket almayı düşünüyorsanız onu tercih edin. Böylece daha fazla işinize yarayacaktır. Son olarak sizlere referans sisteminden bahsedeyim. Bir referans sistemi Instajet'te de bulunuyor arkadaşlar. Yani referans sistemi aslında her zaman bildiğiniz gibi siz buraya ne kadar fazla kişi getirirseniz o kişilerin yapmış olduğu alışverişlerden pay alıyorsunuz. Sağ tarafta yine hesaba tıkladığınızda burada affiliate programı görüyorsunuz. Ona bir kez tıklayalım. Evet, referans sistemimiz burada karşınızda görmüş olduğunuz gibi. Zaten bize otomatik olarak bir link oluşturulmuş. Bu linki kopyalayıp insanlara gönderdiğinizde onlar da bu linkten işlem yaptığında yaptığı işlemden siz de pay alıyorsunuz arkadaşlar. Zaten ne kadar pay alabileceğiniz burada yazıyor görmüş olduğunuz gibi.
Buraları dikkatli bir şekilde okursanız sistemi tam olarak zaten kavrayabilirsiniz. Ana sayfa için, katalog için burada ayrı ayrı seçenekler var. Bu linkleri kullanabilirsiniz. Sizin referans linkinizi kullanarak kaç kişi geldi, bu insanlar alışveriş yaptılar mı, yaptılarsa ne kadarlık bir harcama yaptılar, bunların hepsini aşağıdaki istatistikler kısmında görebiliyorsunuz aynı zamanda. Yani buradan referans sisteminizi takip edebilirsiniz. Evet, bu videomuz burada sona erdi. Umarım Instajet'in sistemi hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda bu videoda anlattıklarım da umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi eğer instajet hoşunuza gittiyse açıklama kısmındaki linkten ulaşıp kendiniz de birebir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Yakın bir zamanda tekrardan yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.